Altayları aşılamaya kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Bugün Allah nasip ederse üç bin tane Altay'ın aşısını teslim ediyoruz. Çarşamba, Perşembe, Cuma, bugün cumartesi, dördüncü günde. Dört günde iki tane aşıcı, iki tane toprakçı arkadaşımızla işimizi teslim edeceğiz nasip olursa. Arkadaşlar hala sezon sonuna doğru Altay aşısı geliyor. Biz de maalesef yok diyemiyoruz. Çiftçilerimiz yeterince mağdur olmuş. Biz de M S Tarım olarak elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şu anda on iki bin Altay oldu. Hala geliyor arkadaşlar. Bir dünya Altay var. Aşısı olacak. Bu boyunlu gözleri alıyoruz. Arkamızda şimdi arkadaşımızın birisi sararak geliyor. Bugün Ramazan Bey toprakçı oldu. Ramazan Bey, sar, sarabilir misiniz bunu toprağını? Hadi ustam benim. Şimdi onun toprağını doldurup macunu sürüp bırakacağız arkadaşlar. Diğerini görüldüğü gibi önceden bunlara çizik atılmış ama yanlış olmuş testereyle. Tekrardan biz bir motorlu testereyle yeniledik. Suyu oradan tahliye ediyor. Şimdi de aracımızın aşısını yapacağız. Bunların bazıları çok güzel gelişmiş. Bazıları zayıf arkadaşlar.
Bahçe sahibine gerekenleri söyledik. O da sağ olsun hepsini tek tek uygulayacağını söyledi. İnşallah bundan sonra üç bin tane ağaç Türkiye'de ülkemize kazandırmış olacağız. En azından aşısız olan, verimsiz olan ağacın yaşı kaç olursa olsun arkadaşlar, bizim için fark etmiyor. Yeter ki aşılayalım, bölgelere uygun çeşitlerle ülke ekonomisine kazandıralım. Görüldüğü gibi kalemlerimiz uçları bak. Gözler hiç gözükmüyor. Bunlar düğme gözler. Bunda boyunlu göz yok. Arkadaşımız toprağını poşetini takmış, toprağını doldurmuş. Ağacın yanında üzümü tamam. Gizli kahraman Mehmet Süslü. Kalemlerimizi taktık. Alayım Mehmet Bey. Bağımızı saracak kendisi. Adana'dan Türk Mehmet Süslü ustamız. Sağ olsun. Bu sene ekibimizin baş elemanlarından. Arkadaşlar Altay'ın dikilmediği memleket kalmamış. Bunu görmüş olduk.
Bunun toprağı gevşek olacak arkadaşlar. Toprağını sıkıştırmıyoruz. Çünkü gözler rahat çıksın. Eğer sıkıştırma yaparsanız gözler çıkamıyor. O yüzden toprağı gevşek bırakıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle toprakları sulamıyoruz. Uçlarına macunumuzu da sürdük. Şimdi tahliye delikleri de açıyor ustamız. Çünkü yağmur yağdığı zaman oradan atsın. Hemen şunları da kesin, evet. Motorunun. Son sıramız inşallah burayı da bitirdiğimizde bu bahçemiz bitecek. Diğer bahçemiz başlayacak. Buradan aşağı seyredelim. Ahmet Bey, buraya fernor aşı yapıyoruz. Biraz sonra göstereceğim parsele de. Burası yukarıdan aşağıya doğru iniyor arkadaşlar. bin yedi yüz ağaç bulunduğum yerden altta bu üstündeki iki sırayla beraber. Orayı bitirdik. Üst tarafı da Chetner aşıladık. Fernor'a tozlayıcı olarak ronde kullandık. Chetner'a da Fernet'te, Franget'te ve Fernor tozlayıcı kullandık. O parselde üst taraf görüldüğü gibi. Herkese kolay gelsin. Hayırlı günler.